Ve adeta vatandaşların bu kadar da olmaz demesine sebep olan davranışları giderek artmaya başladı. İlk görüntü birkaç gün öncesine ait. Canlı yayına konuk olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Varlık Fonu'ndan bahsederken bizzat kendisinin Varlık Fonu Başkanı olduğunu unutarak Varlık Fonu Başkanı'nı görüşmeye çağırdığını söylüyor.
Varlık Fonu'nun resmen başkanı benim. Aldığımız kararları bundan sonraki süreçte de devam ettiriyoruz. Yani burada fevkalade bir durum yok. Ve ben gerek Varlık Fonu Başkanımı davet ettiğim gibi Yatırım Destek Fonu Başkanımı da davet etmiştim.
Sıradaki görüntü yine birkaç gün öncesine ait. Katıldığı canlı yayında Afgan kaçaklarla ilgili açıklama yapan Erdoğan, sadece üç gün sonra yine canlı yayında tam tersi bir açıklama yapıyor.
Ülkemizde sosyal medyada birilerinin abarttığı şekilde sınırlarımızdan düzensiz göç akını, bu da söz konusu değil.
Türkiye olarak İran üzerinden gerçekleşen ve giderek yoğunlaşan bir Afgan göçmen dalgasıyla karşı karşıyayız.
Sıradaki görüntü Marmaris'ten. Yangınlar devam ederken Erdoğan'ın on üç özel uçağına kaynak ayrılmasına rağmen yangın söndürme uçakları konusunda yetersizlik büyük tepki toplamışken yangın bölgesine giden Erdoğan otobüsün üzerinden vatandaşlara çay atmaya devam ediyor.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız sizlere buradan çay ikram ediyor.
Sıradaki görüntü Rize'den. Rize'de bir ay önceki sel felaketinin ardından bölgeye giden Erdoğan yine otobüsün üzerinden vatandaşlara çay atmaya devam ediyor.
Afetin olduğu ilk gün itibariyle devletimiz tüm gücüyle Rize'de hemşehrilerimizin yanında olmuştur ve olmaya devam edecektir.
Sıradaki görüntü yine orman yangınlarının en şiddetli olduğu günlerden. Türk Hava Kurumu'na ait yangın söndürme uçaklarının neden kullanılmadığı ya da kullanılamadığına yönelik tartışmalar sürerken açıklama yapan Erdoğan, Türk Hava Kurumu'nun elinde yangın söndürme uçağı olmadığını açıkladı. Oysaki Eylül iki bin on dokuz tarihinde İstanbul'da gerçekleşen Teknofest'te Türk Hava Kurumu'nun yangın söndürme uçakları adeta şov yapmıştı.
Öyle bunların anlattığı gibi değil. Yok bilmem işte Türk Hava Kurumu'nun uçakları varmış da neye göre söylüyorsun bunu? Türk Hava Kurumu'nun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok.
Ve Türk Hava Kurumu çok önemli işlere imza atıyor. Onlarca, yüzlerce sortiyle müdahale ediyorlar. Evet, şaka bir yana işte işaretli alana beş buçuk ton suyu saatte iki yüz kilometre hızla bırakıyor.
Sıradaki görüntü birkaç ay öncesine ait. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yaklaşan bir vatandaş ekonomik olarak çok zor durumda olduklarını belirtirken aniden yanıt veren Erdoğan vatandaşa abarttığını söylüyor ve ardından yine çay atarak.